Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sesim biraz kötü geliyor olabilir. Affedersiniz, hastayım maalesef ki. <coughs> Biliyorsunuz ki kanalıma attığım videolar sayesinde yani attığım için dört tane karakterimi şu anda bin yaptım ve
Yes!
Whatever.
This ain't my first rodeo.
Toplamda altı karakter olacak. Ardından belki ya Miko
All new to
You get a kick out of this!
bir şekilde yapabilirim. Üçünü de yapabilirim. Yani fark etmez. Sorun şu ki hiç videolarım izlenmiyor ve gerçekten emek veriyorum. Bin kupa yapmak evet biraz kolaylaşmış olabilir. Kolay geliyor olabilir eskiye göre ama da metaya metaya göre Bibi mesela bu metada çok iyi değildi.
Feline frenzy!
Surge tam Surge yaptığım hep kötüydü. Ada işgaliydi. Mortis zaten anlatmaya gerek. Mortis şu anda metada yeri yok çok. Hani hiper şarjı
Fear the darkness, for Mortis is here!
yer edinebiliyor. Yoksa yani hiç hiç bir şey yapamayacağım.
Wow, hardcore.
Yani yaptığım açıklamanın saçma olduğunu düşünüyorsanız da düşünebilirsiniz. Sizin kendi kararınız. Ama desteklerinizi ve desteğinizi bekliyorum. Şimdi asıl konumuza gelelim. Bu eee, karakterlerden üçlüden hangisi hepsini Bu videonun asıl amacı buydu ama başta da ufak bir açıklama yapmak istedim.
Check me out! I got moves!
Çünkü bayağı uğraşıyorum ve
Sayonara!
moralim bozuluyor yani insan hani şu karakterleri üç dört gün içerisinde ard arda yapınca saatlerce yani bayağı uğraştım ve okula da gidiyorum. Okula da gitmek zorundayım. Hesap tanıtımını yarın yapacağım sanırım. Ya da bu videoya
Double dribble!
yapalım. Ya sonraki videoda şey çekerim.
Smack attack! Yes!
Böyle bir dövüş kostüm var.
Somebody call for Surge!
Ve Kraken olarak ikiye ayrılıyor.
Your soul is mine!
Mortis main'im. Bu yüzden de yani Şeytan Mortis, Mecha Mortis, Rockabilly, e, Sahil Mortis, Mortis sahilde. Serseri Mortis almayı düşünmüyorum.
Cat's out of the bag.
Kickboxer'lar var. Üçü de var. Edgar, Hırsız Edgar, şu bir de şu ikisi var.
Piper gele, kelebek Piper, pembe Piper. Bir de
Oh, you got fat!
Yeah, this is just a side gig.
Bir de Çanlani var.
I'ma break everything!
Çanlani bir de vardı. Bazımızda Godzilla var. Tengu ve Hanedan var. Gar, e, Muhafız Rico, e, Fire yani Ateş Böceği Rico, bir de Red Jacket Rico, yani kırmızı ceket Rico. E, Shelly'lerin üçü de var. Bunu kullanmıyorum, bunu sevmiyorum.
Let's go!
You've been served!
Burada Draco.
Sorry, didn't see you there.
Dark var. Burada Hermes Max var.
That's gotta hurt. Brawn and beauty.
You get used to it.
<laughs>
Bay Snack var.
Player one, get ready.
sekiz bit var. Burada ikisi aa normal.
Yo, I'm in charge.
Eskiden aldığım için şu anda buna
Pedals to the metal.
Mantis Rosa'mız var burada. Burada zaten bu da e, eskilerin desem çakması çıktı.
Yeah.
Burada Nita'mız var. Bizde bu çıktı, bir de Harajuku ile
Buenas noches.
El Primo'da altı tane kostümümüz var. Bunu niye ben kaldırmışım lan?
Your best is my worst.
üç tane karlı kostümüm var.
You got wrecked.
Ranger Brock'la Brock sahilde var. Bir de tekli Brock var. Zombi Brock varmış.
We must fight for peace.
İkinci bu var sadece. Hediye Express, aynen Hediye Express'i ve Kavgacı Jack'imiz var.
Drill skills, yeah!
The rule book is my secret weapon.
Arıza Lily Rowley var. Lily boş.
Power chord!
Looking for a snack.
Bu da D J Frank.
I got the sauce.
Bu da zaten neydi lan bu?
Blueberry twirl.
Taş trolü ha.
Sweet nectar!
Bir düşman bir var. İki tane. Ee, Dedektif Ray var. Melody boş.
Shooting stars!
Kral yengeçlik.
Sand shroud.
Var. Fener var, Var.
So tired. I guess I have to do stuff. Yay! Woohoo! Buttons up.
Burada da zaten yani en sevdiğim bu. Akça açıcı.
Only the best deals!
Cinle bataklık cin var.
Say hello to my little friend.
Ee, Willow var ama işte kötü Willow var. Şeytan Willow.
Where there's smoke, there's fire.
Var.
My balloon! Nothing to salvage.
Borsacı Pam.
Tavşan.
Time to take out the rubbish.
Sign here with your life.
Sam
Gloves are off.
Ee, bir de
Stop whining.
Işık Bel var. Şunu
Oh, come on, let me show you how it's gotta get a hot start.
Bakın bugün aldım bunu. Ee, hesabın
Mortis, bringer of demonic doom.
şeyi böyle iki bin yirmi. Ben şeylerle çok uğraşmadım. Mesela e, kulüp liginde ben zaten bırakmıştım. Ara vermiştim. Solo ligde zaten ben hiç oynamıyorum.
I bring you the eternal night.
üç ve üç Solo Victories böyle. Duo'da zaten çok oynamıyoruz. Hiç kimse oynamıyordur. Ee, şöyle gelelim. Hesaptaki toplam e, kostüm sayısını hesaplayalım. Şöyle yirmi beş, e, yirmi beş, otuz, altmış beş, doksan dokuz, yüz bir, e, yüz iki ve yüz dört. Aynen. Tam yüz dört tane kostümümüz var. Ee, karakterler elli dokuz karakter var. Ama bayağı düştü. Hani aşırı düştü. Şuradaydı. Mighty'ye kasmayı çok istiyorum ama kasamadım. Uğraşamam da. Çünkü daha bin kupa, bir sürü bin kupa yapacağım. Kulübümüz e, Emir Gamer adındaki bir kulüp. Bu da bir YouTuber kulüp ama yani çok değil. Bin, bin abonelik bir yer. Y T Emir Gamer. Hatta şurada da vermiş. Ee, bu kadardı. Daha yani ne göstereyim bilemedim şimdi. Ee, Hırsız Edgar zaten gizemlilerden biri. Yani başka bir şey diyecek yok. Umarım bu video izlenir, görülür, bir saygı duyulur. Çünkü yani dört günde üst
Fly, my minions of the
Smartphones, stupid people.
hiç izlenmiyor yani. İnsanın biraz morali düşer tabii. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Umarım bu videoyu izledikten sonra kanala abone olup videoya like atarsınız. Yorumlardan da yorum atmayı sakın unutmayın. Ee, ilerleyen günlerde bu karakterlerimi de bin yapmaya çalışacağım yavaş yavaş. Yani uğraşıyorum. Uğraşıyorum. Gerçekten uğraşıyorum. Sağlıcakla kalın.